Şu yalan dünyanın boş olduğunu bilip de yaşarsan en büyük sensin. Hissedip bir kalbin taş olduğunu yine de seversen en büyük sensin. Veysel olan bilir ne gördüğümü, Eyüp'ün sabrıyla ne ördüğümü, sen de Yunus gibi şu kördüğümü çözüp de yaşarsan en büyük sensin. Adını yazsan da dağlara taşa, ecel ne yapsan gelecek başa. Bak o ardından dökülen yaşa, kalplerde yaşarsan en büyük sensin. Gönülde yaşarsan en büyük sensin.
Çünkü sensin o, ya sensin o, kaderime saplanan bir ok. Sensin o, ama sensin o, beni benden alan o.